Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Ramazan pidesi yapacağız ve evet.
Güllaç yapacağız.
<laughs>
Klasik Ramazan mutfağının eee, en güzel tatlılarından güllaç.
Ve vazgeçilmezleri.
Evet, bir de tabii ki Ramazan pidesi. Sadece güllaç yapmak istemedik.
Aynen.
Çünkü zaten hazır yufkayla yapıyoruz. Eee, o yüzden yanına bir de pide ekledik.
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak, merak ediyorum.
Güllaçı da Ramazan pidesinde bu arada ilk defa yapacağım. Yani pideyi genelde annem yapardı. Bu arada güllaç da ilk defa ve benim çok sevdiğim bir tatlı değil aslında.
Evet, ama Ramazan'da çok yeniliyor.
Aynen.
Bence güzel. Ben hafif tatlıları seviyorum.
Güllaç mı diyeyim yoksa sen mi gerçek adını söylemek istersin? Sütlü peçete. <laughs>
Gerçekten öyle. Sütlü peçete gibi birazcık ama.
Gerçekten görünüşü öyle ve e, Instagram'da böyle bir akım olduğu zaman falan çok gülmüştüm. Şu an onu yapacağız. <laughs> Şimdi Ramazan pidesinin hamurunu yapmakla başlayacağız ilk önce.
Ondan sonra da e, güllaçı yapacağız. Yani daha da zamandan kazanmak için.
Hı hı.
Ben pideyi çok merak ediyorum. Güzel bir pide çıkartırız inşallah.
Bence çok güzel olacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Biz bir tane pide yapacağımız için iki buçuk su bardağı un kullanacağım. Şöyle ayrı bir kapta mayalanması için bir yemek kaşığı maya katıyorum. Şöyle az bir şey şeker katıyorum. Üzerine de bir buçuk su bardağı ılık su katıyorum. Biraz burada biraz mayalanmasını bekleyeceğim. O zaman daha güzel oluyor hamur. Bir de tuz katıyorum. Şimdi sosunu yapacağız. Yoğurt ve yumurta sarısıyla yapılıyor. Bir yemek kaşığı yoğurt koyacağım. Yumurta sarısını da koydum. Bunları bir güzel çırpıyorum. Bunu pidenin içine süreceğiz. Şimdi mayamız kabardı. Şöyle biraz havuz yaptım. İçine döküyorum. Başka bir şey katmıyoruz. Biraz su ilave ediyorum. Biraz da un gerekecek. Tamam. Tamam. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Mayalanmaya bırakacağız. Şimdi güllaç yapımına geçiyoruz. Şöyle bir e, yufka aldım marketten. İçinde kaç yaprak olduğunu falan bilmiyorum. Ama arkasında yazan tarife göre yapacağım. Buna iki litre süt gidiyormuş. iki litre sütten yapacağız. Sütümüzü boşaltmaya geçmek ister misin? <laughs> Şimdi sütleri tencereye boşaltacağız.
Toplam iki litre.
Bu arada püf noktası neydi?
Nasıl yani?
Şöyle, yani eliniz çok fazla yakmayacak şekilde olması gerekiyor.
Ilık olacak.
Ilık olması gerekiyor.
Sütü hiç taşırdın mı?
I-ı. Ama şey, ufakken yani annem hep şey yapardı. Hani sütünü işte taşmasın bak falan filan. Başında beklediğim halde genelde taşırdığım zamanlar oluyordu. <laughs> Hatta bayağı bir kavga ediyorduk yani.
Herkesin sorunu zaten küçükken. Süt taşmasın süte bak ama süt taşar her türlü.
Aynen. Sonra da döverdi annem. <laughs> İki buçuk su bardağı şeker.
İki buçuk çok mu olur ya?
Şeker az olsa resmen sütlü peçete olur bu sefer. Bence e, tam kıvamında bırakmak iyi. Tadına bakabilsek keşke ama bakamayız.
Karıştıracağımız şey var ki.
Şöyle bir şey. Bu kadınınki öyle ya.
Olur. Bakalım.
Hmm, sevdin sen bu işi bakıyorum. Açıyoruz güllacımızı. Yapraklarını merak ediyorum ya. Aa, bayağı inceymiş. Ve yağlı gibi böyle.
Biraz da fazla mı sanki? Tamam.
Şekerli şekerli. altı, yedi, sekiz, aa, dokuz, on, on bir, on iki tane genelde, tamam o zaman.
Tam on iki tane. Süt şu anda ısındı bu arada. Birazcık daha bakayım.
Yakıyor mu sence elini?
Birazcık yakıyor.
Birazcık. Tamam o zaman.
Bence biraz beklesin.
Tamam.
Birazcık güllaça bakarken kaçırmışız.
Aynen.
<laughs> Birazcık soğusun.
Hemencik ısınmış.
Hatta şöyle şuraya alsam daha çabuk kolay soğur. Değil mi?
Hı hı. Şimdi biz güllaçı açtık. Şöyle bir bakıyoruz. Şu kısmı değil de şu kısmı sanırım üste gelecek.
Parlak kısmı diyordu ama.
Parlak kısmı şurası yani.
Aynen.
Böyle böyle dizeceğiz. E, on iki tane yaprak varmış bu arada. altı yapraktan sonra içine ceviz koyacağız. Sonra tekrar döşemeye başlayacağız. Devam edeceğiz.
Süt döke döke yapacağız işte.
Aynen.
Yani aslında çok basit.
Hı hı.
Ama sadece Ramazanlarda <laughs> yapılıyormuş gibi geliyor bana.
Aynen ya. <laughs> Yani biz hiç yapmadık. Yani Ramazan'da bile yapmadık. Siz yaptınız mı hiç? Yedin mi mesela?
Yapıyorduk canım önceden. Ama çok değil öyle.
Hmm. Ben hiç yapmadım. Tadını da nerede hatırlamıyorum yani. Bir yerde baktım tadına ama beğenmemiştim yani. Neyse hadi geçelim ya.
<laughs> Neye geçeceğiz aşkım? Soğumasını ekleyeceğiz. Ben başlıyorum bu arada. İlk katını ben yapacağım. İkinci katını Melisa yapacak.
Evet, ters çevireceksin hayatım.
Bu arada bizim tepsimize tam geliyor. Yani direkt üstüne süt dökeceğim.
Aynen.
Ee, videodakiler bazıları kırıyordu. İnternetten izledim.
Vay.
Aynen.
<laughs> Hadi bakalım. Ay. Zaten onu koydukça o kendiliğinden yapışacak yere.
Evet.
Evet.
Şöyle bastırıyorlardı ama biraz da.
Çok yapma bence. Şöyle çevirebilirsin tepsiyi sütler gitsin diye.
Aynen.
Hah, aynen. Ama bol bol koyabilirsin süt. Ne kadar sütlü olursa o kadar iyi yani.
Bence de ya.
Tabii inşallah getirebiliriz de.
Yeter yeter, bence fazlası yeter.
<laughs> Hı.
Bak yumuşadı zaten.
Her yere iyice gelsin. Kıtır kıtır olmayacak. Hı, aynen. Bu yeterli bence şu an.
Gerçekten sütlü peçete oldu.
<laughs>
<laughs> <laughs> Baksana.
Tamam.
Bu arada bu e, güllaçtan soğuk baklava yapanlar da var. Aynı şekilde böyle yapıyor. Ondan sonra üstüne kakao koyuyor.
Hmm.
A, içine de şey koyuyor. Antep fıstığı.
Demek ki yufka her iki taraf için de geçerli olabiliyor.
Yani ben o da çok hoşuma gitti. Hatta dedim acaba onu mu yapsak ki? Sonradan da dedim güllaç Ramazan'ın sembolü.
Aynen, vazgeçilmezleri <laughs> arasında.
O yüzden güllaça döndük yani. Aslında onu da merak etmiyor değilim. Ama aslında hiçbir fark yok. Aynı şekilde yapıyorlar. Sadece içine Antep fıstığı, üstüne de kakao atıyorlar. Soğuk baklavadaki gibi. O kadar. Bu da aslında bir bakıma baklava hamuru yani. Bu arada sayıyorum.
Bayağı iyi gidiyorsun.
üç oldu.
Üç oldu aynen. Bir tepsi güllaçı nasıl yemeyi düşünebiliyor musun? <laughs> Ben düşünemiyorum.
Yani iftara, bir yere iftara giderken götüreceğiz.
Annelere işte götürelim diyorum ben.
Aynen. İftara davetliyiz iki gün sonra. Sonuncu katmanı da koyuyorum. YouTube'da bu arada yaptıklarımız çoğu şeyi ilk defa yaptık. Ve siz de buna şahit oldunuz. Ve bize de anı kalıyor böyle.
Aynen öyle.
Ya bence çok güzel bir şey oluyor videolar, YouTube kanalı özellikle. Ben herkese tavsiye ederim. Yani YouTube açıp bir şeyler olsun, işte ben bir yerden para kazanayım kafasıyla değil de birazcık böyle anı bırakmak adına bir şeyler yapabilirsiniz. Biz zaten bunu bugün yapacaktık. Deneyecektik kendimiz işte ise. Bunu da sadece video çektik. Burada tripod duruyor, video çekiyoruz aslında. Herkesin yapabileceği bir şey. Ve çok güzel de anı kalıyor. Biz mesela tatil videolarımıza dönüp bakıyoruz. İlk başta çektiğimiz videolara.
Aynen.
Yani çok güzel oluyor. O yüzden tavsiye ederim herkese.
Tamam, şimdi cevizleri koymaya geçelim o zaman.
Ben sıramı saldım.
Şunda ceviz var, şunda da fındık var. Bu ikisini karıştırıp koyacağım. Şu kadar yeter mi sence?
Bence yeter. Tepsimiz de tam bu arada yufkalara göreymiş.
Aynen. Şimdi son katmanına geldim. Şöyle sütümüz azaldı ama artacak gibi yine her türlü.
Bu arada bence çeker bu süt ya. Biz koyalım üstüne.
Ama çok sütlü olursa olmaz. Şöyle bayağı oldu yani. Bunun iki saat dolapta dinlenmesi gerekiyormuş. Şöyle bir e, ahududumuz var. Bunu koyacağız üstüne. Şimdi. Şöyle Antep fıstığı tozu aradım bu arada ama yokmuş marketlerin hiçbirinde. Antep fıstığı koyacaktım.
Şöyle göstereyim. Son hali bu şekilde oldu. Bayağı iyi duruyor bence şu an. Hamurumuz mayalanmış. Birazcık kabarmış yani. Ee, şimdi yapımına geçeceğiz. Dibine galeta unu koyacağım.
Büyük ihtimal yapışmasın diye.
Hı hı, yapışmasın diye.
Biz bu arada iki kişi olduğumuz için bir tane yaptık. Ama iki tane de yapılabilir yani. Bir tane az gelebilir belki ailelere.
Şöyle direkt üstüne sosunu koyacağım. Elimle şekil vereceğim. Şimdi ilk önce şöyle kenarları yapıyoruz. İlk defa yapıyorum. Böyle. Sonra şöyle ve şöyleydi galiba. Yapıyorum. Yapıyorum ha. Şöyle.
Tamam.
Şurası çok küçük olur. Yani kafamıza <laughs> göre şekil verdiğimi düşünüyorum. <laughs> Oldu mu?
Oldu oldu. Bakalım ama inşallah olmuştur.
Yani umarım şekli iyi çıkar. Şöyle
Kalan sosu da fırçayla üstüne sürüyorum.
pidenin son hali. Şimdi fırına verelim.
Pidemiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu yanları birazcık ince oldu ama e, problem değil. İlk sefere göre bence çok iyi. Evet, istersen bir çıkar bakalım.
Hamurumuz inceydi. Biraz daha fazla olabilirdi aslında ama
Ama o çok güzel gözüküyor.
böyle oldu. Ama yine de çok iyi duruyor. Şöyle göstereyim.
Biraz sosunu ben fazla katmıştım. Tam yumurtalı pide oldu yani. <laughs>
Aynen. Bence çok güzel oldu.
Aynen.
Artık videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Güllaçımız da pidemiz de oldu.
Bence güzel oldu.
Bence de yani ilk deneyimlerimize göre tabii güllaçı yedikten sonra ve pideyi yedikten sonra yine yorumlar kısmına yazarız nasıl olduğuyla alakalı.
Aynen. Açıklamaya zaten yazıyorum ben genelde.
Evet, oradan da okuyabilirsiniz.
Oradan okuyabilirsiniz. O da böyle. Zaten çekmiştik daha demin.
Hı hı.
Yani bence güzel oldu.
Bence de.
Ee, bu şekilde videonun da sonuna gelelim.
Aynen. Artık videonun da sonuna geldik. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı iftarlar ve hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu arada videoda yaptığınız yorumlar, beğeniler bizim için çok kıymetli. Lütfen e, beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Destek olmak için abone olabilirsiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.